Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Özge Yağız'ın ve Gökberk Demirci'nin yepyeni güzel karelerle karşınızdayız. Güzel çiftimize mutluluklar dileriz. Özge Yağız'ın ve Gökberk Demirci'nin aşk dolu karelerinin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim tonlarını açın ki güzel karelerle karşınızda olaq. Hoşçakalın arkadaşlar, bizden bu kadar.